Biliyor biliyor arkadaşlar, top oynamayı biliyor ha. Biraz sonra şey var. Güreş var. Kırkpınar. Evet. Uf. Oğlum buradayım, yoruldum, durun ya. Aha. Vallahi yoruldum ya. Evet arkadaşlar, Kırkpınar güreşi var şu an. O ne?
Bu işte.
O da mı top?
Bilek hareketler bunlarla oluyor reis. Gördün mü?
Ne yaptı?
Git sor bakayım görmüşler mi?
Ne yaptı arkadaşlar? Söyleyin, güzel mi kötü mü?
Görmüşler mi?
Yok diyorlar, bir daha yapsın diyor.
Hadi lan.
Bir daha yapsınlar diyorlar.
Allah Allah.
Yapın bakalım bir daha.
Nasıl görmediniz lan?
Görmüşler, güzel diyorlar. Ne yaptın ki la?
Ha?
Ne yaptın ki?
Bilek hareketi şu. Şu. Top durmuyor ki.
Ama.
Hadi oynayalım ya.
Ha oynayak da ne oynayak?
Ha?
Biraz güreşelim gel.
Lan ne güreşi ya?
<laughs> Vallahi yoruldum.
Gel üç iki yeniyorsun, hadi bitsin, beşte biter.
Beşten bir tane.
Hadi.
Oğlum ben bu üstümü bırakmam lazım. Gol değil, gol değil, gol değil, gol. <laughs> Gol değil oğlum, gel. Daha yapsana, gol değil, gel. Devam.
Ferdi.
Gol değil.
Nasıl yedin ama?
Yedim ama gol değil hadi.
Koşmadım ki.
Koşsaydı. Oğlum ben bu... Ay, oğlum bu... Oy. Ayağım acıdı.
Hoca! Yedim. Beş paket yedim bugün.
Yedim ha. Tamam mı?
Ne var?
Oh! Ya ne o? Herif o demem.
Ya oğlum bu kadar da basit gol yeme ya. dört iki.
Ben gol atmak istesem atarım.
Bunda savunma yok arkadaşlar.
Atayım mı sana gol atmak istesem?
Hadi.
Oy!
Ay geçemedim ha.
İyi çalmıyorsun ama ha.
Yiyor.
Ha?
Aynen.
Ananı sikim be.
Ananı sikeyim. Aha.
Kaç kaç?
dört iki.
E bitirin.
dört üç. Ya.
Ben, ha sende.
beş dört, beş üç. Bitti. Ben öldüm ama.
Oh!
Of.
Ferdi bak ne yaptım eşofmana.
<laughs> Ay o zor gider ha. Hemen at onu.
Ama çok iyi bir paketti.
İyi çalım attı ya. Mef iyi oynuyor arkadaşlar harbiden bak. Bu hareketler mi? Öldüm lan.
Vallahi öldüm ya. Heh, bakın.
Sen kavalla sektirebilir mi topu? Ha?
He?
Kavalla topu sektirebilir mi?
Yok oğlum yap bakın. Anam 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 anam. Ben bir kendime geleyim.
Ne oldu reis ya? Hayda!
Vallahi terledim ha. Şimdi diyor ki.
Ama öyle hasta olursun.
Ya biliyorum farkındayım.
Ha?
Ya şey yapayım. Yoruldum lan.
Oğlum sen spor yapıyorsun.
Ya boşuna yapıyorum baksana.
Bir de bana bak, yedi yirmi dört sigara içiyorum.
Ben şu boşuna spor yapıyorum.
Mahvettim beni ya. Ben de terledim ha.
Vallahi ben terledim. <laughs> Ben de terledim.
Ha?
Vallahi da hasta olacağım ama. Ben bir de nefesim tutuyorum.
Duşa gir hemen.
Yetemiyor. Nasıl oynuyor ama Mef? İyi oynuyor ha. Harbiden iyi oynuyor bak. Ben neyse onu söylerim bak. İyi iyi. Ama yendim tabii ki.
Ama ben çalıma...
Önemli olan yenmek.
Ben şova döktüm işi.
Ha, şova dökmüş evet. Ama oynuyor yani. İyi geçiyor beni. Baba baba ooo. Baba. Güreş, yağlı güreş yarın akşam arkadaşlar.
Hadi gel şimdi.
Ha?
Hadi gel.
Vallahi vurur atarım seni.
Hadi gel.
Vallahi mi?
Hadi gel.
Tamam hadi. Arkadaşlar varmış yağlı güreş.
Hadi gel yarın güreş hadi.
Hazır mısın?
Hadi gel.
Hazır mısınız? Dur nefesimi toplayayım o zaman bekle. Bir dakika bekle.
Neymar.
Neymar. Bir dakika bekle. Lan mal kafama vuracağım dur. Ben de soyunayım bir kendime geleyim.
Gerçekten yağlı güreş mi?
He?
Gay gibi burada oynayacağız he?
Evet arkadaşlar.
Gole bak.
At. Aa, atamadım ha. Öteki telefon nerede?
Keşke futbolcu olsaydık.
He?
Keşke futbolcu olsaydık. Ne top oynardık be. Ulan her şey gelip geçiyor lan. Tek kalan ne biliyor musun?
He.
Nossa nossa.
Ya bir sus ya.
Hadi nossa nossa.
Gerçekten yağlı güreş mi yapacağız?
Tabii oğlum, millet görsün.
Oğlum yere mere düşürme beni.
Tamam düşünmüyorum.
Ben oynayamam.
Tamam. Bu neydi lan? Kırkpınar şey.
Abi ben korkarım. Yağlı güreş ne ya?
Öyle bir şey yok oğlum, korkmayacağız. Öyle yok.
Yağlı güreş mi olur ya? Yağsız yapalım.
Evet.
Gerçekten oynayacak.
Evet. Hazır mıyız?
Ben de bu kadar.
Gel devam. Devam. Haydi.
Kalkmıyor lan.
Yeter yeter. Yorulduk arkadaşlar. Evet. Bu da berabere bitti maalesef.
Ferdi, seni kaldıramadım ha.
Aa, kilolu değil mi bu? Olur ya.
Belim ağrıdı lan.
Ay. Bu muydu lan be?
Oh.
Ama hasta olacağız ha.
Neden?
Terli terli soyunma.
Oh. Şimdi duşa gireriz.
Gireriz.
Oh.
Arkadaşlar duşa gireceğiz beraber ikimiz. Aynı anda.
Hayır.
Aynı anda öyle dedi.
Düzgün şeyler söyle.
Duydunuz. Duydunuz.
Ah.
Vallahi yorulduk lan.
Oğlum ne yorulduk lan. <laughs> Ama gidiyordum ha ben.
He? Ya ya ben tuttum orada giden mi? İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Buhar çıkıyor lan kafamda. İyi miydi?
Ama bir spor yapmadım baksana kaç yıldır yapmıyoruz. Bak fiziğe.
İyisin lan, iyi iyi.
Görüyor musun? Tam bir sol, sol açık fiziği.
İyi iyi. Ben yapıyorum da ne işe yarıyor? Baksana nefes nefese kalıyorum ya.
Benim sırtımdakiler şey. Ee,
Darbe. <laughs> Ne darbesi ama ne darbesi öyle.
dost kazıkları evet.
He? Evet.
Yok yak, yakı yakı.
Ya. <laughs> Öldüm.
Yakı arkadaşlar. De şapla. Helal benim götüme niye şaplak attın?
Ne bileyim oğlum orada vurduk işte. Pehlivanlar öyle yapıyor ya.
Bak ben her şeyi okeyim Ferdi.
He.
Ama futbolda tanımam.
Yo yo futbolda harbiden iyi oluyor.
Vallahi tanımam.
Tamam ben yendim ama nasıl yendim bilmiyorum yani. Yani beni dört beş kere bacak arası yaptı ya.
Ama ne bacak attın.
Harbiden bak.
Oğlum vallahi bize Neymar diyorlardı lan.
Vay be.
Çürdük girdik lan.
Oh.
Duşta yayın gelir mi diyorlar.
Evet <laughs> o da gelecek.
<laughs>
O da gelecek.
Kim uzun? Ben uzun. Oğlum benim boyum kısa mı? Söylesene.
Arkadaşlar boyu kısa değilmiş, ben öğrendim bugün. Baktım boyuna. Boyu iyi iyi.
Allah Allah.
Güzel. Boyu iyi.
Gel yan yana duralım gel. Hah.
Ah. Ben aynı.
Bak.
Ya da biraz uzun.
Lan ne aynısı oğlum bak bakayım.
Senden uzunum oğlum baksana. Senin topuklu var bir de.
Bu topuklu mu?
<laughs> Tamam.
Bak bakayım seninki topuklu gibi.
Ha, ama aynı dur. Gel arkadaşlar kimin kuzu? Belki bir iki santim burada olabilir. Oğlum benim boyum bir yetmiş dört la.
Ben uzunum oğlum.
Oğlum mefin şeyleri bak, mef mef demeyin. Aynen mi aynı. Lan dur.
Hadi Ferdi gel biraz daha gel.
Oğlum ben ölürüm lan herhalde.
Hadi gel.
Yarın programa da gidemek ha.
Hadi gel gel. İki de biter.
Oğlum vallahi top oynamıyor tamam.
beş yüz lirasına.
Ha? Ha arkadaşlar iddiasına girdik, bana bir tane forma alacak mef.
Gel beş yüz lirasına.
Oğlum. Oğlum ben geberiyorum diyorum ya.
Gel beş yüz lirasına. Hadi son. Hadi son.
Tamam kaleye şut yapalım. beş yüz.
Kale şut olmaz baba, küçücük kale.
El olmayacak tamam.
Yok yok olmaz.
Daha ben o şeyi yapamam. Vallahi bunu aldım bak ölüyorum yani.
Kırkpınar güreşlerine hazırlandık arkadaşlar biraz. Ban yiyeceğim. Neden ki? Mef durmuyor arkadaşlar. Yorulmak bilmiyor. Bu Mef. Bunun adı Mef.
Hadi Ferdi.
Şem hoş geldin.
Tam bir gol Ferdi.
He?
Bir gol.
Tamam bir golüne oynuyor. Parasına mı oynayacağız?
Ha?
Parasına mı?
Parasına.
Ban yiyeceğiz ama.
Ne için?
Bahis koyuyoruz ya.
Ya oğlum. En büyük kumar güvenmekti. Hiçbir zaman unutma. Bak kumardan bittik biz.
Kumar mı oynuyor oğlum biz?
En büyük kumar güvenmektir bu hayatta.
Ha. Oo. Aa. Vaa. Vur kaleye, vur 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 vur. Oo. Oo arkadaşlar boyumuz aynı. Uzun uzun demeyin benim işi. Benim boyum uzun değil. Mefle aynı.
Ferdi bu hareketi yapsana, basit.
Ne?
Ama onu yap bari şu gökkuşağı. İkisini birden ama.
Gökkuşağı ikisini birden mi yapıyor? Böyle yapıyor.
Şöyle yapmıyorum bak, şu değil.
Tamam ya bunu yapacağım.
Bu değil. Bunu yeğenim de yapıyor Rüzgar.
İkisini aynı kaldı.
İkisini aynı anda.
Oğlum ben hiç denemedim ki onu. Bu tamam.
Hayır öyle değil ki.
Önüme mi alacağım topu?
Önüne.
Aa kolum aşağı. Bir daha deneyeyim tamam. Tamam. Oğlum hiç yapmadım ben bunu.
Al sana kas. Öyle değil ki Ferdi.
Nasıl yapacağım daha ya?
Bak önümde dur, önümde dur. Gel önümde dur şurada. Şurada dur mesela bak. Şöyle duruyoruz değil mi? Çalım atacağız bak. Ay.
<laughs> Utanmadım mı sen? Hadi bir tane.
Önümdesin değil mi bak? Gördün mü?
Aa. Top ağlıyor gidiyor arkadaşlar. Güzel. Güzel.
<laughs> Pahalıya gidiyor arkadaşlar.
Ben bunu ters mi giymişim lan? Bugün doğru giy...
Evet.
Dün Evet ters giymişim oğlum.
Aa ters bu, arkada, arkada oluyor. La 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 la. Bak Ferdi. Bak Ferdi.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor arkadaşlar bu?
Top sektirme o zaman. Hadi bak o da basit.
Tamam telli çıkartırım ama.
Tamam.
Hadi arkadaşlar.
Çoraplarım ben şey ama kirlenir.
Kirlensin, yeni çorap vereceğim o zaman. Evet. Evet hazır mıyız?
Tamam ben hazırım.
Bakayım kaç sektireceğim. Ya bu nasıl bir müzik Ferdi ya, boş ver.
Şampiyonlar Ligi müziği oğlum işte bu. Allah Allah.
Kaçta biter? ellide.
Ha?
ellide bitsin.
Nasıl elli?
elli sektirmede.
Belki bir sektirme de sektiririm ben.
E sektir. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. <laughs>
Yani oğlum yapamıyorum ya. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, iki, on üç, beş, on altı, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Oh! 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 Helal. Helal. Vallahi helal olsun. Tamam elli elli. Beş elli.